Evet, bugün karavanımızın ilk test sürüşünü yapmak üzere e, Çorlu'ya gidiyoruz. Allah nasip ederse bugün karavanımızı ilk kez e, araca bağlayacağız ve ondan sonra da o civarda, yani Çorlu'ya yakın bir yerde bir kamp alanına gideceğiz. Ben daha neresi olduğunu bilmiyorum. E, karavanı satın aldığımız Ozkaravan ekibinden işin başındaki Serdar Bey bize bu konuda yardımcı olacak. Ee, bize böyle bir imkan sundular. Bu çok iyi oldu tabii. Çünkü sonuçta e, aracı aldıktan sonra, yani karavanı aldıktan sonra araca bağlayıp direkt seyahate çıkmak e, nispeten riskli olabilirdi. Böylelikle bu kamp süresince işte bu gece kalmayı planlıyorum. E, maalesef bu sefer tek başıma olacağım. E, organize olamadık ama bu gece belki kalırsam yarın gece de kalıp hem aracın içinde gördüğünüz bu e, kalabalığı da bir şekilde e, boşaltmış olacağız. E, karavanımıza yerleştireceğiz onları da. Ondan sonra e, eksik gedik ne var onlara bakacağız. Testlerimizi yapacağız. İşte su testlerimiz, elektrik testlerimiz, işte televizyon bağlantıları vesaire derken e, her şeyi bir elden geçirmiş olacağız. Hem de dediğim gibi bu şu anda arabada yüklü olarak bulunan eşyaları da aylardır evin bir yerinde depoladığımız bu eşyalarımızı da artık gerçek yerlerine yerleştirmeye başlayacağız. Bu bir iki günlük testin sonrasında hedefimiz tabii ki eksiksiz ve hatasız bir noktada e, olmak ve eğer olası bir sorun olursa da onu yine fabrikaya götürüp orada önümüzdeki kalan bir on günlük, bir haftalık süre içerisinde değişikliklerin yapılması, varsa onarılması gereken şeylerin onarılması gibi konularla e, bırakacağız fabrikaya. Fabrikaya bıraktıktan sonra işte bu cumartesi ya da pazar günü olacak muhtemelen, bir aksilik olmazsa. Sonra tekrar İstanbul'a dönüyorum. Bir hafta sonra yine cumartesi günü, bugün cuma ama biz cumartesi günü bu sefer e, aracı alıp Fabrikadan İstanbul'a geri getireceğiz. Böylelikle e, pazar günü de eğer bir aksilik olmazsa ana hedefimize doğru yola çıkacağız. Şu anda yaklaşık yirmi beş dakikalık falan bir mesafemiz kaldı. Fabrikaya doğru gidiyoruz. Yoldayız. Ee, biraz da yoldan size görüntü aktarayım. Flip etmeye çalışıyorum şeyi. Evet. Flip ettim ve şu anda ee, yoldan da size görüntüyü aktarıyorum. Dediğim gibi Çorlu Ozkaravan fabrikasına doğru ilerliyoruz. Daha önceki çekimlerde aslında kaydetmiştim. Çok güzel bir e, karavan üretim tesisi diyelim artık ona kuruyorlar. E, bayağı büyük bir tesis olacak. E, ben oldukça umutluyum. Ozkaravan'ın e, bu e, yaptığı işten, e, işi bilerek hareket ediyorlar ve dolayısıyla e, başarılı olacaklarını ümit ediyorum. Bakalım, eğer bir sorun olmazsa biz de karavanımızla yola çıkacağız önümüzdeki haftanın sonunda. Şimdilik bu kaydı da burada kesiyorum. Artık karavana ulaştığımız zaman, bağlantıları yaptığımız sırada ve yola çıktığımız sırada tekrar bir iki çekim daha yapıyor olacağız.
Buradan bir kere kaldırarak teke şey seviyesine getiriyoruz.
Araç seviyesine.
Araç seviyesine getiriyoruz. Araç seviyesine geldi.
Tamam.
Bunu açıyoruz.
Tamam.
Sonuna kadar.
Onun anahtarları burada abi.
Ha, onu da getir.
Şeyin kilidi değil mi? Bizim aldığımız kilit.
Tabii. Şeyleri vermedim sana. Bende duruyor onlar. Yük yapmasın diye kadar.
Ne onlar?
Brandanın şeyi.
Ha ha tamam.
İki gün şey yapacaksın ya.
Tamam tamam tamam.
Git gel. Şimdi bu böyle takılı gördüğünüz gibi. Bunu ayarlıyoruz. Yerine oturtuyoruz. Oturttuktan sonra kilitliyoruz ve açıyoruz. Açtığımız zaman kilit böyle çıkıyor.
Ha ha.
Bunu buradan
Kimse sökemiyor.
sökemiyor. Hmm.
Tamam, amacımız o zaten.
Ben bile sökemiyorum.
Sen bile sök. <laughs>
Ne, ne yapıyor karkın?
Güzel abi. Güzel zaten genelde o.
Yok, açık açık. Hı.
Heh.
Şurada yerleri var.
Şu, şurada yerleri var ya.
Ha, oralara takılıyor.
Orada.
Tamam.
Tam tam ortaya getirip tap alıyoruz.
Tamam, anladım.
Aldık. Getirdik aracı. Tam merkezine aldık.
Tamam.
Yavaş yavaş bırakmaya başlıyoruz. Ba- bıraktığımız zaman şunu da şöyle elimizle açarsak daha rahat şak diye oturur.
Hı hı.
Oturduğu zaman burada görmüş olduğunuz kırmızı yeşile dönüyor.
Hı.
O yeşile döndüğü zaman şu kırmızıda görüyorsunuz.
Ha.
Şurada bakın altında yeşil vardır. O girdiği zaman yeşile dönecek. Şimdi göreceksiniz zaten.
Tamam, tamam.
Sonra bunu kapatıyoruz ve kilitliyoruz.
Bunu üzerine kapatıyoruz.
Bakın bu kırmızıda kalmıyor.
Hı hı.
Bu yeşilde kalmıyor. Yeşil açık demek.
Hı hı.
Kırmızı bağlanmadı demek, sıkmadı demek.
Anladım.
Basıyoruz, şuraya getiriyoruz.
Eksi ikiye getiriyoruz. Tamam.
Buraya getirdiğimiz an kilitlenmiştir.
Olayımız bitiyor. Ondan sonra fre- el frenini mi indiriyoruz?
El freni indiriyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Yolumuza devam ediyoruz. Tamam. Okey.
Bunu yukarı kaldırıyoruz.
Tekerleği ayarlayacağız onu şimdi.
Ha, o bağladıktan sonra tekerlekle ilişkimizi kesmiş oluyoruz.
Göreceksiniz.
Tamam. Okey.
Şimdi biraz
Evet, aracı arkamıza taktık, karavanımızı. İlk seyahatimize başladık. Bakalım şimdi ilk kamp alanımıza gideceğiz. Ondan sonra ee, ilk testlerimizi yapacağız. Artık eşyalarımızı o tarafa doğru yükleyeceğiz. Ee, bakalım. Şimdi araç arkamızda gidiyoruz. Aracın performansında bir şey var. Onu bir anlamaya çalışacağım. Biraz yavaş gidiyoruz nedense. Onu bir çözmeye çalışacağım. Ne olduğunu tam anlayamadım ama e, herhalde bu süratlerin üzerine çok fazla da çıkılmıyor. Yani uzun yolda tabii çıkarız da şimdi ara yoldayız. E, onu da bir tekrar bir kontrol edeceğiz bakalım. Şimdilik bu kadar.